Tamer Korkmaz, 2 Ağustos 2022 tarihli köşe yazısı. Western Newspaper, Çamuriyet. Kemal Kılıçdarson, devletin geleceği tehlikede diyor. Cumhuriyet, 31 Temmuz 2022. Kemal Bey doğru söylüyor. Şayet 2023'te CHP iktidar olursa, Mr. Kılıçdarson, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anahtarlarını ABD'ye teslim edecek. İşte bu fevkalade büyük bir tehlikedir. CHP'nin başı şimdiye kadar ne yaptı? Libya'dan Suriye'ye kadar kritik, hayati bütün meselelerde. Türkiye'mizin milli menfaatlerini değil, haydut devlet ABD'nin çıkarlarını kolladı. Maskeli Yanki. Aynen Kılıçdarson gibi Cumhuriyet adlı gazetede Voice of America frekansındadır. Yasak savma kabilinden yahut duvara dayandıklarında anti-emperyalist olduklarını öne sürmeleri sadece göz boyamak içindir. Devrimci maskesi Cumhuriyet'in aslında bir Washington portakalı olduğu gerçeğini bir güzel örtüyor. Bir devrin hafızası. Cumhuriyet'in imtiyaz sahibi Alev Coşkun, 27 Mayıs 1960 darbesi öncesinde sahada öncü görevi yapmıştı. Rasim Cinisli'nin Bir Devrin Hafızası adlı anı kitabında o günler şöyle anlatılıyor. Üniversiteler yangın yerine dönmüştü. Hukuk fakültesinin rektörü ve hocaları yangına körükle gidiyorlardı. Öğrenci kesiminde Mehmet Barlas, Nuri Yazıcı, Ahmet Güryüz Ketenci, Bozkurt Nuhoğlu, Nurettin Sözen gibi militan gençler vardı. Türkiye Milli Gençlik Teşkilatı'na mensup ve CHP'de görevli olan Alev Coşkun, Orhan Birgit, Memduh Eren, Nejat Çermen, Suphi Baykam gibi isimler de bu gençlerle mitingleri ve olayları organize ediyorlardı. Sayfa 75. Babalar ve Oğulları. Günümüzün sabah yazarı Mehmet Barlas, 12 Mart 1971 öncesinde Cumhuriyet'in birinci sayfasını yapıyordu. Babası Cemil Sait Barlas, 14 Mayıs 1950 evvelinde İsmet İnönü'nün bakanlarındandı. CHP'nin ilk Gençlik Kolları Başkanı 1953 ve sonrasında milletvekili Suphi Baykam'ın meşhur ressamoğlu Bedri Baykam yıllardır Cumhuriyet yazarıdır. CHP, MSP koalisyonunda 1974, Başbakan Ecevit'in kabinesinde yer alan Orhan Birgit, 1927-2019 son yıllarında Cumhuriyet'te köşe yazdı. Acaba merhum Kemal Yamak 1980 öncesinden bahsederken Ecevit'in milletvekilleri de özel harpçiydi demişti. Hürriyet 2-3 Ocak 2006. Vaktiyle Özel Harp Dairesi Başkanlığı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı gibi kritik görevler yapan Yamak şunları söylemişti.
ÖHD'ye üye olan vekiller gençliklerinde örgüte alınıyor. Sonradan vekil oluyorlar. Bu onların seçilmelerindeki isabeti gösteriyor. Onların isimlerini kimse bilmez. Belki örgüte alan ilk kişi bilebilir. Çünkü hepsinin kod adı var. Onları kod adlarıyla çağırırdık. Sadece CHP'de değil, bütün partilerde var. Mr. Birgit de o vekillerden biri miydi acaba? İtirafname. Bir dönem Basın Konseyi Başkanı olan Mr. Birgit, Hürriyet Vakfı ile Aydın Doğan Vakfı'nın Yürütme Kurulu başkanlıklarını da yaptı. Uzun yıllar önce Ertuğrul Ö denilen şahsı elinden tutup Hürriyet'e getiren Orhan Birgit'ti. 28 Nisan 1960'taki hadiseleri anlatırken itiraf ediyorum ki ben organize ettim. O işin perde arkasındaydım demişti. Vatan, 8 Şubat 2009. Derin mevzu. Alev Coşkun'un sahipliğindeki Cumhuriyet Gazetesi halen daha 27 Mayıs 1960 darbesini övüyor, hatta kutluyor. Mr. Birgit'le Mr. Coşkun'un yazarlık, CHP'lilik, bakanlık, vekillik dışında bir ortak özelliği daha var mıydı acaba? Laiklik putuna tapıyor. Cumhuriyet 2015'te Fransa'daki Charlie Hebdo yürüyüşünün ertesi günü manşetinden Mizanpaj'ın diliyle hat çıkarmıştı. Fransa'daki ceberut laikliğin Türkiye'mizde uygulanmasının özlemiyle yanıp tutuşan ultra laikçi taş kafa Monsieur İnce de bir Cumhuriyet yazarıdır. Cahili olduğu İslamiyet bahsinde her daim laikçi kinini kusmaya devam ediyor. Önceki günkü İslam'a saldırı yazısında optik çarpıtma yaparak bir kez daha bariz cehaletini sergiliyordu. 20 yıllık asparagas. 2018 yılında Alev Coşkun'dan gelen teklifle Cumhuriyet yazarı olmuştu İnce. Çok daha öncesi de var. Monsieur, Ocak 2000'de Ertuğrul Özyanki'nin davetiyle Hürriyet'te yazarlığa başlamıştı. Bu ikisi ta Paris yıllarından arkadaştır. Hürriyet, Ertuğrul'un yönetimindeyken 20 Aralık 2003'te mini etekli kızı diri diri yaktılar sürmanşetiyle çıkmıştı. Dönemin Hürriyet yazarı Monsieur, Fransa'da güya türban olayını araştırmış. Yaptığı asparagas haberde işte bu başlıkla sürmanşete yerleştirilmişti. Oysa Fransa'daki o hadise Sohane adlı kızın katledilmesinin mini etek giymesiyle zerre alakası yoktu. Mini etekli kızı Müslümanlar değil, ipsiz sapsız sokak serserileri yakmıştı. Hürriyet'teki o sürmanşetin 20. yıl dönümü yaklaşırken laikçi Monsieur İnce asparagasının hesabını vermekten halen daha kaçıyor.